Ee, şimdi yol üzerinde böyle bir köpek gördüm. İlk önce aç sandım, yemek verdim ama giderken beni bırakma diye ağladı. Tamam, alacağım ben seni. Çok kötü hali. Kaç gündür burada yatıyor Allah bilir. Bizi getirdik İstanbul'a. Ee, hiç kımıldamadı. Düşünün yani, bir yol kenarında yatıyorsunuz ve hiç kimse size su vermiyor, bir şey vermiyor. O kadar kana kana su içti ki. Susuzluktan ölmüş zavallı. Dur ya. Hiç kalkamıyor ama yattığı yerde içiyor.
Böyle git öyle. Ben sana gelme böyle. Sağ olun.